Merhabalar. Nerede Gezelim serisinde bu sefer Konya Çatalhöyük'teyiz. Çatalhöyük Tanıtım Merkezi ve ardından kazı alanına doğru gideceğiz. Burası tanıtım merkezi. Burada kısaca yapılan kazıları anlatmışlar. Nasıl çalışmalar yapıldığını, neler bulunduğunu gösteren böyle güzel bir tanıtım merkezi yapılmış. Bulunan eşyalar. Mesela obsidyen, yani volkanik camdan yapılan bıçak ve mızrak uçları, tuzluklar. Bakın ta o zamandan çok da fark eden bir şey yok. Seramik kaplar, yapılan kazılar şu şekilde gösteriyor. Tokalar, kapaklı ahşap kutular. Bu şekilde bir tanıtım, sade bir tanıtım merkezi oluşturulmuş. Kazılarda çıkan duvarlara yapılan resimlerin reprodüksiyonları, benzerlerini yapmışlar. Şimdi gördüğümüz yer bir Çatalhöyük evinin bir benzeri yapılmış kilden. Üst taraf ahşap ağaçlarla desteklenmiş. Bu şekilde bir ev özelliği yapmışlar. Bir içeriye girelim bakalım. Çatalhöyük evleri bu şekilde birbirlerinin bitişik nizam yapılır ve çatıdan girilirdi. Normalde böyle bir giriş yok. İnsanlar buradan giriş yapsın diye şöyle bir kapı girişi yapmışlar. Bir bakalım, şöyle bir girelim. Oldukça dar bir giriş. Evet, buralarda buğday depo alanları. Şöyle içeriye doğru ikinci bir kapıdan geçelim. Evet. Burası bir oda kısmı. O dönemin bir dekorasyonu yapılmış. Buraya o dönemin büyük bir ihtimal Anadolu Arslanı, Anadolu Parsı dediğimiz bir duvar. Bu bölge mezar bölgesi. O dönemde insanlar evlerinin içine gömüyorlardı. Şurada olduğu gibi. Şurada tabii ki hayvan şeyleri bölgesi. Ocak kısmı ve biraz önce söylediğim gibi asıl çatıya çıkış ya da aslında asıl merdiven eve giriş bölümü. Bu şekilde merdivenle eve giriliyordu. Asıl şeyi bu.
Çünkü hayvanlardan ve diğer canlılardan korumak için en kolay yer. Evet, yine bir çıkış yapalım dışarıya. Yapılan evde bu şekilde duvarlarda süslemeler, yatak bölümleri, yine ocak, başka bir evin içindeyiz tabii ki şu anda. Yine yukarıya doğru çıkan asıl giriş merdiveni, duvarlarda süslemeler, av olayını anlatan süslemeler. O dönemin hayvanları tabii ki. O dönemin şeyleri. Bakalım şöyle yine bir odadan odaya geçiyoruz. Diğer odada göstermiştik mezar bölümünü. İşte burada da bir canlandırma yapmışlar. Atalarına saygıdan dolayı ne yapıyorlar? Kendi mezarlarını yanlarına gömüyorlar. Çünkü birçok yere yerleştirme gibi bir şeyleri yok, adetleri yok. Şimdi şu anda kazı bölgesine doğru gidiyoruz. Şu anda aktif olan bir kazı bölgesi var. Daha sonra da höyüğün asıl 7 kat olan bölgesine geçeceğiz. Evet, şu anda bir kazı alanındayız. Şöyle ben oldukça yüksek bir yerdeyim. Şöyle panoramik bir bölgedeyim. Zaten şöyle baktığınızda mihil görülüyor. Şurada gördüğünüz gibi aşağıya doğru şehir iniyor. Yani burada 6-7 kat bir şehirden bahsediyoruz. Höyüğün zaten anlamı da o. Oldukça şey var. En alta doğru şehir gidiyor. Duvarlar desteklenmiş şu anda çözüm olmasın diye. Şurada B6, B8 şeklinde numaralandırmışlar. Burada kil mühürler bulunmuş, küçük heykelcikler, kemik aletleri bulunmuş. Oldukça enteresan bir yapı. Şurada şöyle baktığımız zaman her biri birer kat. Biraz önce yukarıdaydık. Şimdi biraz daha aşağı bölüme indik. Şu yukarıdan aşağıya doğru indik. Şuradan şehir çok daha net görünüyor. Şöyle bakın, katman katman. Her bir kat her bir şehri kastediyor. Şurada duvarlar çok daha net. Evin duvarları belli oluyor. Şuradaki kerpiçler çok net bir dönem. Şurada odalar. Şu anda diğer bir kazı alanındayız. Şöyle baktığımızda binaların, daha doğrusu evlerin duvarları çok net görünüyor. Şeyleri kat kat burada aşağı doğru iniyor.
Bir binaymış burası tek başına. Yan yana yapılan dairelerden, evlerden oluşuyor. Şu kısım çöplük kısmı. Orada. Buradan baktığımızda duvarlar çok net belirli. Şurada hala çalışmalar devam ediyor. Arkeologların geliyorlar, arkeolog çalışmaları. Kazı çalışması devam ediyor. Malzemeler orada. Duvarlar desteklenmiş bir şekilde. Şu şekilde bir yapı. Burası kuzey kazı alanı olarak geçiyor.